Merhaba, hoş geldin. Nasılsın? Umarım hayata dair her şey senin adına olumludur. Beni soracak olursan bomba gibiyim. Tekrardan borsa serüveni ile kaldığımız yerden Bismillah dedik. Sevgili dostum, ilk defa kanalda karşılaştıysak her hafta sonu Borsa İstanbul'daki hisse senetleri üzerine teknik analizle alakalı birkaç kelime eşliğinde çizimler yapmaya, hayaller kurmaya çalışıyorum. Burada paylaştığım bilgiler kesinlikle ve kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece eğitim amaçlı. Benim amacım sana teknik analizin temel prensiplerini öğretmek. Borsa İstanbul'daki hisse senetlerinin fiyat eşliğinde oluşturduğu grafikleri yorumluyorum. Bu konuda ben sana sadece rehberlik edebilirim. Dolayısıyla yatırım yapmadan önce kendi temel ve teknik araştırmanı yapman kesinlikle ve kesinlikle senin finansal kayıplarla karşılaşmaman için çok önemli bir konu. Yani kısaca benden veya bir başkasından gördün diye borsada işlem açma, işlem kapatma. Kendi analizini kendin mutlaka yap. Bu bir dost tavsiyesi. Diğer bir ricam, kanala abone olman, etkileşim adı altında yorum yapman, beğeni yapman gerçekten çok değerli ve önemli. Eğer Twitter'ın var ise bence olmalı. Twitter'dan da takip edersen çok makbule geçer. Lafı fazla uzatmadan sevgili dostum başlayalım. Bismillah diyelim. Sevgili dostum, önümüzdeki hafta için üçüncü hissemiz Boğaziçi Beton Sanayi, bobet. Şimdi biz her zaman trendin yönüne bakıyorduk. Burada da trendin yönünü belirlemeye çalışalım. Sevgili dostum, temas noktalarını şekildeki gibi alır isek, hatta daha güzel olsun diye şu şekli yapar isek, sen de gör. Bak, birinci temas noktam, İkinci temas noktam. Üçüncü demeyelim. Şu kardeşe üçüncü diyelim. Burayı dört kabul edelim. Düşen fiyat trendini kırdığını ve bunun üzerinde mum kapanışı yaptığını, hatta günlük olarak alırsam daha net görürsün. Günlük olarak bu fiyat trendinin üzerinde kapattığını gördüm. Sevgili dostum, şuradan bir yükselen trendim var. Şekildeki gibi şöyle alır isem, hatta şurayı şöyle biraz uzatayım. Şuradaki dört mum tek çizgiyle gösterelim temas. Buradaki iki mumu da tek çizgiyle göstermiş olalım. Sevgili dostum, şimdi bir yükselişin nizami bir şekilde düzeltme yapabilmesi için trend temelli Fibonacci uzatmasını yükselen trendin başlangıcından en tepe noktasına koyduk. Tekrar en dip noktaya çekiyoruz. Bak şekildeki gibi. Bu ifadenin yani on yediden kaça kadar gelmiş? elli seksen beşe. Oradan nereye gelmiş? yirmi yedi kırk dörde kadar bir düzeltme yaptığının kesin kanıtı nedir dersen, bu Fibonacci düzeltme aracıyla en az sıfır üç yüz seksen iki kadar geri çekilmesi gerekli. Bakıyorsun altı yüz on sekiz kadar çekilmiş, mükemmel, nizami. Kapattım. Sevgili dostum, bak buradan bir yükselen başlamış. Şekildeki gibi. Bu yükselen gelmiş. Burada bir dip yapmış. Tekrar tepe yapmış. Kıramamış. kırk bir kırk iki tekrar bir dip yapmış. Bu kısma gitmeyeceğim. Buradan kırmış. Şimdi burada bir öncekinde anlattığım gibi burada bir çanak, fincan, kulp formasyonu var mı? Evet var. Şu kardeşimizi klonlar isek, kırdığı yere şekildeki gibi koyar isem, birinci teknik analistlerin öngörüsü der ki direnç çizgisinde kırdığı yere koy. Diğerinde der ki en dibe koy, şekildeki gibi desteğe.
Biz ikisini de yapalım. Kimsenin kalbi kırılmasın. O zaman otuz otuz sekiz nokta otuzdan birinci fiyat beklentim altmış on beş, ikinci fiyat beklentim yetmiş sıfır beş. Peki ben buradan işlem açsam birinci beklentimde yüzde elli beş nokta yirmi bir, ikinci beklentimde yüzde seksen nokta yirmi dokuzluk bir kar marjı beklesem ayıp olur mu? Bence olmaz. Sizce de olmaz umarım. Tabi buradaki anlattıklarım benim yatırım tavsiyesi değil. Şimdi sevgili dostum, bunların gerçekleşebilme ihtimalini indikatörlerle backtest yapıyorduk. Doğru mudur? Doğrudur. Burayı bir temizleyelim. Temizledikten sonra üstel hareketli ortalama indikatörümü açtım. İki tane üstel hareketli ortalama indikatörü kullanıyorum. Sevgili dostum, bunlardan bir tanesi mavi olan, burada gördüğünüz çizgi mavi olan üstel hareketli ortalama yani E M A dokuz, sarı olan değerli dostum E M A yirmi bir. Kitaplarda şunu yazıyor. Diyor ki kitaplarda kısa periyotlu hareketli ortalama uzun periyotlu hareketli ortalamayı aşağıdan yukarı doğru keser ise bu senin benim için bir al sinyalidir. Peki burada görüyorsunuz zaten bu kesişimi gerçekleştirmiş dokuz Nisan'da otuz dörtte otuz dört doksan iki fiyatından nereye kadar götürmüş? otuz dokuza kadar. Peki bunun daha da geçmişe baktığımız zaman şekildeki gibi bakıyorsun kısa periyot yani E M A dokuz, uzun periyodu E M A yirmi biri aşağıdan yukarı doğru otuz bir on sekiz fiyatından sıfır beş Ocak'ta kesmiş. Nereye kadar götürmüş? kırk bire kadar götürmüş. Sevgili dostum, üstel hareketli ortalamalardan sonra bu kısmı bir kapatayım, temizleyeyim. Bir başka indikatörlere bakıyordum. Bu indikatörlerden bir tanesi R S I, bir tanesi M A C D indikatörü. Buyurun beraber açalım. R S I kitaplarda şu ifadeyi yazıyor. Diyor ki otuz ile yetmiş aralığında olursa senin benim için sağlıklı olur. Ve bu sağlıklının daha sağlıklı olması, yani işlemlerin alım yönlü olduğunu bilmem için diyor, R S I'nin elliden büyük olduğunu bilmemiz yeterli diyor. Peki bakalım R S I'nin değeri neymiş? altmış. Günlük zaman periyodunda R S I'nin değeri altmış. Yani kitaplarda yazılan ifade birebir burada tutmuş. Sevgili dostum, peki dört saatlikte bakalım.
Evet, burada ne yapmış? yetmiş sınırına dayanmış. Ufak bir kar marjı alınabilir mi? Alınabilir. Bak sevgili dostum, burada da ufak bir kar marjı alınmış. Ne yapmış? R S I yükselmiş, alınmış. Bunları göz önünde bulunduracağız. Devam edelim R S I'dan sonra. M A C D'ye bakalım. M A C D dediğimiz indikatör iki tane çizgiden oluşuyor. Bir tanesi mavi, bir tanesi turuncu. Mavi çizgi R S I'nin level çizgisi. Turuncu çizgi R S I'nin sinyal çizgisi. Aynı hareketli ortalama mantığı. Eğer ki mavi çizgi level çizgisi turuncu çizgiyi aşağıdan yukarı doğru keser ise bu senin benim için bir al sinyalidir. Şekildeki gördüğün gibi al vermiş ve yükselmiş. Peki günlüğe gelelim. Günlükte bakalım. Günlükte bu kesişimi çok önceden yapmış. Ne zaman yapmış? sekiz Nisan'da yapmış. sekiz Nisan'dan bu tarihe kadar al sinyali devam etmiş. Sevgili dostum, bir kez daha üstüne basa basa söylüyorum. Her videomda söylüyorum. Twitter'da her paylaşımda söylüyorum. Benim veya bir başkasının analizleriyle değil, kendi temel ve teknik analizlerin doğrultusunda işlem aç veya kapa. Lütfen rica ediyorum. Yoksa ben de sana diğer video hazırlayan arkadaşlar gibi hazır buradan çizerim. Şekildeki gibi çizimimi yaparım. Hazır, her şey hazır. Ben sadece on dakika anlatmış olurum. Tek tek göstermemdeki gaye, amaç sadece ve sadece kendi analizini yapabilecek seviyeye gel. Ne olduğunu gör. Neden? Bir başkasına mahkum olma. Bir başkasına muhtaç olma. Ben ısrar ve inatla tek tek anlatıyorum. Lütfen rica ediyorum. Kendi analizini yapmadan işlem açma, işlem kapatma. Buradaki veya bir başka bir yerdeki anlatılanları yatırım tavsiyesi niteliğinde görme. Bu bir. İkincisi, dinlediğin, izlediğin için çok teşekkür ediyorum. YouTube'dan abone olur, Twitter'dan takip edersen çok müteşekkir olurum. En azından emeğime saygı, bir kadir şinas göstergesi olarak bunu yapmanı bekliyorum. Allah'a emanet ol. Görüşmek üzere. Selametle.